Yeni günün sıcak başlıklarından biri hiç şüphesiz enerji. Bugün ulusal enerjide bir yol haritası da açıklanacak. Detayları konuşacağız. Enerji uzmanı Bülent KAÇMAZ stüdyomuzda bizimle. Sayın Kaçmaz günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler, sağ olun.
Şimdi bugün bir yol haritası açıklanacak ama biz 2022'yi de enerjide çok hareketli geçirdik.
Evet. Evet.
Aslında yol haritamız da aşağı yukarı belli.
Hı hı.
Yine de biz bugünkü planda ne bekliyoruz? Ne bizim enerji hedeflerimiz?
Aslında şöyle bir şey oldu. Biz 2020-2021 yıllarında özellikle pandemiyle beraber dünyada tabii her şey biraz durağan hale gelmişti ama pandemiden çıkışta belki de biriken tüketimler, biriken büyümelerle beraber hem enerji ihtiyacı çok fazla arttı. Büyümelerin artmasıyla beraber ihtiyaçlar arttı. Hem de arzlarda sorun yaşanmaya başladı. Üzerine bir de 2030 yılında devreye girmesi planlanan ve hedeflenen Paris İklim Anlaşması üzerinde bütün dünyada yoğunlaşıp da anlaşma sağlayınca burada enerjideki arzlardan özellikle çevreyi kirleten bir iki tanesi olan kömür, doğalgaz gerçi biraz daha yeşil sayılıyor ama kömürden mesela çıkış planlaması yapıldı. Hem dünya büyümeye normalde ve beklenilenden fazla hızlı girince pandemi sonrasında hem de arzlardan bir iki tanesinde uzun vadede bir çekilme olacağı varsayılınca bir anda dünyada bir enerji krizi oluştu. Rusya-Ukrayna arasında geçen sene çıkan savaş da bunun üzerine tuz biber ekti tabii. Üstüne bir de o geldi. Yine bunlardan en az etkilenen ülkelerden birisi gerçekten Türkiye. Çünkü hem jeopolitik önemi hem de daha önceden başlamış olduğu enerjideki çeşitlendirme çalışmaları sayesinde biz pandemi sonrasında enerjiye çok büyük bir gol yemeden girmiş olduk. Özellikle yenilenebilir enerjide gerçekten çok büyük yatırımlar devredeydi. Şu an onların artık sonuçlarına ulaşıyoruz. Mesela güneşte dünyanın en temiz enerjisi diye tabir edilen güneş enerjisinde 10 gigawata yaklaşıyoruz. Şu an 9 gigawattı geçti. Her ne kadar hedeflenen rakamların altında da olsa yine de Avrupa'ya ve dünyaya baktığımız zaman çok iyi bir noktada. Keza mesela biz jeotermal enerjide Avrupa'nın en büyüğüyüz. Dünyanın 4. ülkesiyiz. Ben Eylül ayında Almanya'da bir programa davet edildim. Enerji Ajansı tarafından Berlin'deki bir konferansta konuşmam vardı. Orada Alman otoritelerin hepsi Türkiye'nin jeotermalde herkesten nasıl bu kadar önde ve başarılı olduğunu gerçekten sorguluyorlar. Çünkü tabii enerji sadece biliyorsunuz elektrik olaraktan ele almamamız lazım. Isınmada da çok kullanıyoruz. Çok güzel bir otelde kalıyordum ama klima kullanmak yasaktı. Isınma açılmamıştı. Biz Türkiye'de yani istediğimiz gibi, evet, çok çok şu anda.
Şimdi orada bir takım tedbirler devrede. Pek çok kişiden de asansörleri dahi kullanmamaya çalıştıklarının bilgisini alıyoruz.
Isınmada çok soğuk bir noktadalar, onu söyleyeyim ben. Eylül sonuydu galiba ya da Ekim başıydı, tam da zamanı şu an aklıma gelmedi ama çok soğuk bir odadaydım. Yani şaşırdım, biz bu ülkede her şeyimizi yakıyoruz ve ısınıyoruz. Orada biraz daha serin bir noktada yaşadık. Aşağıya telefon açtım, sordum resepsiyona. Minimum dereceyi aşağıya çekmişler. O derecenin altına inmeden ısıtmalar çalışmıyordu mesela.
Çok güzel bir otelde konferanstaydık. Elektrik bayağı az kullanılıyordu. O dikkatimi çekti hemen orada. Ve Almanlar mesela özellikle ısınma noktasında, tabii oralardaki jeotermal kaynaklardan elektrik üretimi çok mümkün görünmese de en azından şehirlerin ısıtılması noktasında bizden know-how talep ettiler ki biz büyük ihtimalle jeotermal enerji yatırımcıları olarak oraya bir heyet olarak belki gitme durumumuz olur bu yıl içinde. Biz artık bilgimizi, birikimimizi, tecrübemizi Avrupa'daki ülkelere vererek onların şehir ısınmalarına fayda sağlayacağım. Çünkü Türkiye'de yapılıyor. Afyon tamamen jeotermal kaynaklarla ısıtılan bir şehrimiz şu anda.
Peki şimdi biz yenilenebiliri biraz konuşacağız ama ondan önce biraz doğalgaza gelelim.
Evet.
Çünkü siz de biraz önce altını çizdiniz. Temiz enerji istiyoruz.
Evet.
İşte bu temiz enerjiyi kesintisiz istiyoruz. Aynı zamanda ucuz çok şey istiyoruz.
Hı hı.
Ucuz da istiyoruz.
Oradaki sihirli kelime kesintisiz olması. Evet, doğalgazda.
Kesintisiz ve ucuz. Nihayetinde olmayan enerjinin fiyatını hiç tartışmıyoruz.
Tabii.
Ama bu noktada özellikle Rusya-Ukrayna meselesinden sonra bazı yakıtlardan da o kadar da kolay vazgeçemeyeceğimiz belki ortaya çıktı.
Evet.
Buna göre de ülkelerin enerjideki yol haritaları değişti. Ne bileyim, nükleerden, kömürden vazgeçmek bu kadar da belki kolay değil.
Kolay değil.
Şimdi bizim genel tablomuzu soracağım. Neyde ne kadar? Bugün bir yol haritası açıklanacak ya, oradan hareketle bizim enerji dengemiz ne üzerine kurulu?
Şimdi çeşitliliğimiz güzel. Çünkü çoğu ülkede olmayacak kadar kaynağımız var. Bizim rüzgar kaynağımız çok iyi. Güneş kaynağımız çok iyi. Hidroelektrikte çok iyi bir noktadayız. Hidroelektrik enerji çünkü temiz enerjinin ilk başıdır. Yeşil enerjinin aslında temelidir. Daha güneşten sadece evlerdeki sular ısıtılırken hidroelektrikten enerji üretiyorduk nihayetinde. Şimdi biz jeotermalde varız. Biz hidroelektrikte varız. Biz güneşte varız. Biz rüzgarda varız. İnşallah 2023'ün sonlarına doğru herhalde nükleerde de artık olacağız. Kömür zaten var. Aslında kömür çıkmamız gereken bir nokta. Bütün dünya gibi Türkiye'de çıkması lazım aslında bu noktadan. Çünkü gelecekte hepimizin çocukları var. Gelecekte çocuklarımıza bizim temiz bir dünya bırakmak gibi hedefimiz değil, aslında bir sorumluluğumuz var. Sadece hedeflemekle olmuyor bu iş. Sorumluluğumuz da bu noktada olmalı.
Şimdi Avrupa kömüre geri mi dönüyor?
Geri dönmek zorunda kaldı. Aslında ilk onlar çıkacaklardı. Biliyorsunuz karbon ayak izi, karbon yasaları, bunlar hep Avrupa'dan çıkma şeyler ki Türkiye gerçekten iyi bir noktada burada. Biz şu an mesela Doğu Anadolu bölgesinde bir hidroelektrik santrali kuruyoruz. Daha kurmadan bizim temiz karbon ayak izimize, karbon kağıdımıza talepler var Avrupa'dan. Avrupa'daki üreticiler burada mesela diyorlar ki biz buradan temiz enerji üreten bir firmanın işte ortağıyız, hissedarıyız, fonundan aldık, kağıdını aldık dedikleri zaman vergi avantajı yaşayacaklar. Bu tip avantajlar var ama çeşitlilik noktasında biz çok iyiyiz. Daha da iyi olabiliriz. Mesela dün DSİ çok güzel bir açıklama yaptı. Herhalde hidroelektrik santrallerin üzerindeki yüzer GES'ler vardır. Onların önünü açacak güzel bir noktaya geliyoruz gibi görünüyor. Belki de 2023 yılında bunun önü açılır. Bu şu demek, hidroelektrik santrallerin barajların üzerinde yüzer GES'ler kurulursa Bu hem buharlaşmayı engellediği için su kaybını engelliyor. İki türlü faydası var. Hem de boş alanlardan siz elektrik üretmeye başlıyorsunuz. Doğalgaz noktasına gelirsek çok güzel bir stratejik ve yönetim yaptık gerçekten bu savaşta. Tabii ki savaş güzel bir şey değil. Ama bizim burada aldığımız rol itibariyle biz şu an doğalgazda kritik bir noktadayız ve dağıtıcı noktasına geldik.
Şimdi enerjiye baktığımızda asla sadece ekonomik bir kavram değil tabii, diplomatik de bir faktör.
Tabii ki.
Ülkeler arasında artık sadece sonucu değil sebebi bile çatışmaların.
Tabii.
Dolayısıyla oradaki pozisyonumuz bizi farklı bir noktaya getirdi. Buraya gelmişken hemen biraz doğalgaza girelim.
Evet.
Orada iki başlık var. Bir, kendi gazımızı keşfetmemiz. O artık sınıra yaklaştı. Çalışmaları tamamlandı, o boru döşemesi denizden karaya gelecek ve tahmini Mart ayında da artık gelmesi bekleniyor.
Hı hı. İnşallah.
Yerli bir enerji kaynağına sahip olmak ekonomik faydasının yanı sıra çok gurur verici bir şey.
Çok güzel. Bağımsızlığın göstergesi. Enerjide dışa bağımlılık aslında bir bağımsızlık sıkıntısıdır. Bugün savaş zamanında bile Avrupa ülkelerinin çoğunun Rusya'ya karşı diplomatik olaraktan istediklerini yapamamalarındaki ana sebep neydi? Bir doğalgaz kesintisinde kendi ülkelerindeki iktidarlarının büyük sıkıntı yaşayacağını hepsi biliyordu. Çünkü düşünün ki bir ülke ısınamazsa, elektriği yanmazsa hiçbir iktidar buna dayanamaz. Türkiye bu noktada çok iyi bir kilit rol oynadığı için biz hem bunun dağıtımında hem de kendi doğalgazımızda artık kendisi bizim. Yani bir şeyi alıp satmıyoruz. Kendi doğalgazımızı da kullanma şansımız olursa en azından bu bizim zaten tabii bağımsız bir ülkeyiz ama dışarıya olan enerji bağımsızlığımızı gerçekten kuvvetlendirecek. Bayrağımızı çok daha güzel dalgalandıracak. Ve şunu söyleyeyim. Eğer biz doğalgazımızı kullanmaya, kendi doğalgazımızla ısınma yaparsak şu an ithal ettiğimiz o doğalgaz elektrikte tabii ki fiyatlarında biraz gevşemesine sebep olacaktır. Aynı zamanda sadece ısınmada değil elektrikte de bize çok büyük faydalar sağlayacağını düşünüyorum.
Şimdi nihai tüketiciye yansıyacak fiyat kendi gazımızda mutlaka farklı.
Tabii.
Bu da zincirleme bir etki. İşte enerjiyi diplomasiden ayıramadığımız gibi ekonominin temelinden de ayıramıyoruz. Dolayısıyla orada yaşanacak enerji maliyetlerindeki düşüş de ekonomik anlamda bir fayda cari denge açısından.
Direkt. Hı hı.
Bunu da hesaba katarsak ne sağlıyor? Yerli gaz çok da kısa bir süre kaldı. Bir ölçüm istasyonundan işte 10 milyon metreküp bekliyoruz ama zaman içinde Türkiye'nin kaynaklarının tüketiminin büyük bir bölümünü karşılayabilecek düzeyde olmasını umuyoruz.
Çok güzel. Öyle söyleniyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki ekonomik konjonktürüne baktığımız zaman cari açığımızda enerjinin çok büyük bir payı var. Biraz önce gündeminizde olduğu için onu da katmak istiyorum. Bir tane bu Ağustos ayında böyle bir açıklama vardı ki çok doğru bir açıklama. Enerji ve altın dışı bizim cari açığımız yok.
Altın ve enerjiyi cari dengeden çıkarırsak, dış ticaret dengemize bunsuz hesaplarsak bizim dış ticaretimiz fazla veriyor. Biz düşünün ki enerji ithal etmeyen bir ülke olsak, kendi enerjimizi bırakın satmayı, kendimize yetiştirebilsek, işte o zaman biz belki de yıllardır artırmaya çalıştığımız ihracat var ya, işte onun yerine ithalatımızdaki büyük avantajları da kullanarak cari dengede çok iyi bir yere gelebiliriz. Bu ne demektir? Bir ülkenin ihracatı ithalatından fazla bir noktaya gelirse dövize olan ihtiyacı azalır. Dövize olan ihtiyaç azaldığı zaman otomatikman ithal ürünlerin fiyatlarından tutun da yerli ürünlerin fiyatlarına kadar her şeyde bir oturma sağlanır.
Şimdi o enflasyonu aşağı çeker derken zincirleme bir etki.
Tabii ki. Yani tamamen zincirleme. Doğalgaz nerede? Süt fiyatı nerede? Ama aslında çok alakalı. Sadece taşımasında, soğutmasında değil. Aynı zamanda dövize olan ihtiyaç, cari denge, cari açık. Bunların hepsini bir arada düşünürsek bu kelebek etkisiyle bunun sadece enerji noktasında değil, ekonominin her yönünde çok büyük avantajlar olacaktır.
Şimdi Karadeniz gazından 33 yıllık bir rezervden bahsediyoruz. Çok önemli bir kaynak. Bunun yanı sıra bizim enerjide bir üs olma hedefimiz var. Eskiden hep işte geçiş noktası mıyız, transit ülke miyiz? Hatta onu da olalım istediğimiz dönemler vardı bazı uluslararası projelerle ama artık Rusya'nın da son hamlesiyle Türkiye'yi fiyatın belirlendiği bir yer olarak işaret etmesiyle başka bir pozisyondayız.
Evet.
Ne kadar hazırız biz enerjide bir merkez ülke fiyatın belirlendiği bir ticaret üssü olmaya?
Her şeyden önce o avantaj bize verildikten sonra buna hazır olmak çok zor bir şey değil. Gerisi ticari bir bilgi, birikim ve tecrübeyle olur ki ben ülkemizin buna hazır olduğuna inanıyorum.
Bir yasal altyapı gerekiyorsa.
Evet, tabii onu çok rahat altından kalkabileceğimize inanıyorum. Biz o şekilde eğer 2023 yılı enerjide Türkiye'nin gerçekten güzel bir yılı olacaktır. Bundan şüphemiz olmasın. Çünkü devreye girecek çok santral var. Tabii yeni santrallerin içinde inşallah güzel atılımlar yapılır. Çünkü son 10-15 yıldaki o lisanslardaki verilme hızı şu anda yok. Eğer daha fazla lisanslar, daha fazla projeler devreye girerse ki depolamada çok muazzam başvuru oldu. Tahmin edilenin 10 katı başvuru oldu. 30 gigawattlık, evet.
EPDK da ona göre düzenlemeler de yapıyor.
EPDK'nın Kasım ayında bir düzenlemesi oldu, yönetmelik çıktı. Bizler de depolama başvurusunda bulunduk. Depolamanın en güzel avantajı enerjide emre amade diye tabir ettiğimiz sürdürülebilirlik çok önemlidir. Şimdi biz çok seviyoruz güneşi ve rüzgarı ki ben bir güneş yatırımcısıyım aynı zamanda, ama şöyle bir sorunu vardır ikisinde. Frekanslarda ve hatlarda tabii ki emre amadesi düşük ikisinde. Mesela her ne kadar Tasvip etmesek de bir kömürün düğmeyi açarsınız, üretim başlar, düğmeyi kapatırsınız, üretim durur. Doğalgaz da yine öyledir. Jeotermalin de o avantajı var. Yenilenebilir kaynaklar arasında emir amadesi yüksek olup bütün 24 saat 365 gün çalışan tek kaynak jeotermal. Onun dışında mesela güneş yılda en fazla 1 milyon 700, 1 milyon 800 bin kilowatt saat üretir. Rüzgar 3,5-4 milyon kilowatt saati geçmez. Hidroelektrik yine 3,5-4 milyon kilowatt saat civarlarındadır ama bunu sürdürülebilir değil. Ama depolamayla bizim nasıl bir avantajımız olacak? Ürettiğimiz elektriğe o anda ihtiyacımız yoksa onu depolayabilip ihtiyacımız olduğu saatlerde, pik saatler diye tabir ediyoruz, o saatlerde kullanabilme imkanımız olacak.
Çok çok önemli.
Çünkü şimdi düşünün, bütün ülkelerde şöyle bir şey var. Gecenin ikisinde elektrik ihtiyacı yoktur. Herkes, ama bazı üretimler devam ediyor. Siz rüzgarı esme diyemezsiniz. Hidroelektrikte eğer bir rezerv yoksa, normal akan bir orada hidroelektrik santral normal çalışıyorsa, regülatörse suyu durduramazsınız.
Şimdi o gücü kaçırıyoruz orada, boşa gidiyor.
Kaçırıyoruz. Bunları depolama sistemi olursa işte o zaman biz hem üretirken kazanacağız, hem ürettiğimizi biriktirdiğimiz için tam elektriğin kıymetli olduğu saatlerde elektrik sorunu çekmeyeceğiz. Onun bize çok büyük bir avantajı olacak.
Bu arada doğalgaz depoları da dolu. İşte Silivri Avrupa'nın en büyüğü oldu.
Evet.
Yakında Tuz Gölü'nde de bir kapasite genişletme çalışması olacak. Daha doğrusu devam ediyor, tamamlanacak. Dolayısıyla aslında her ne kadar biz böyle mevsim normallerinin üzerinde sıcaklıkta bir kış geçiriyoruz dünya olarak ama ona rağmen de tüm koşullarla kışa aslında hazırız değil mi? Sert bir kış olsa da.
Biz kışa hazırız. Keşke daha sert olsaydı. Çünkü kış kışlığını yapsaydı bu her şey için daha güzel olurdu. Sadece belki az yakıt tüketiyoruz diye herkes günün keyfinde ama bu ülkenin tarımı da var, toprağı da var, suya da ihtiyacımız var. Keşke kar yağsa, biraz daha üşüsek, 3-5 derece daha soğuk evlerde kalsak ama kar yağsa çok güzel olur.
O önemli.
İnşallah yağar, bekliyoruz artık.
Dünyanın geleceği bazen bazı maliyetlerden önemli.
Biz hazırız. O Avrupa'ya yaradı bu iş. Biz çünkü hazırdık. Bizim her şeyimiz hazır.
Tabii Avrupa biraz daha bu kışın yumuşak geçmesiyle sorunları küçük görüyor.
Oraya yaradı.
Son soru, çok kısa vaktimiz kaldı. Hedefleri soracağım. Ne hedefliyoruz? Biz hep yenilenebilir konuştuk.
Evet.
Orada geldiğimiz nokta önemli. Ama yetmez diyoruz muhakkak. Ne istiyoruz?
Umarım en kısa zamanda önümüzdeki yıllarda Türkiye enerjide ihracat pozisyonuna ve ihraç çok fazla elektrik satar pozisyona gelir. Bu o kadar güzel bir şey ki ülkelere enerji satmak katma değeri yüksek enerji satışlardan birisidir. Çünkü katma değer neden yüksek? Siz bazı şeyleri kurarken harcama yaptıktan sonra gerisi doğadan gelen güneş, rüzgar, hidroelektrik gibi, jeotermal gibi sistemlerle artık bir daha ekstra harcamalar yapmadan ürettiğiniz ürünleri yurt dışına güzel bir fiyattan. Bakın şöyle bir şey deneyeyim, fazla sürenizi şey yapmadan, daraltmadan. Şu an Avrupa'nın en ucuz elektriği Türkiye'de. En ucuz elektrik. Bugün Avrupa'nın fakir ülkelerinden örnek vereyim, iyilerinden değil. Hani herkes diyor ki Finlandiya'da zaten gelir yüksek. Romanya'da, Bulgaristan'da evet.
Ya da alım gücüyle bakmak gerekiyor.
Alım gücünün düşük olduğu ülkelerden örnek vereceğim. Mesela Romanya, mesela Bulgaristan. Elektrik fiyatları şu an 700 eurolar civarında. Türkiye'de hala 200 euro civarında. Çok ucuz. Çok ucuz. Haliyle ne oluyor? Yatırımcılar artık yavaş yavaş oralarda yatırım yapmak isterler.
Evet.
Oysa ki burada bir ülkede ne kadar çok enerji yatırımı yapılırsa arz artacaktır. Arz talep dengesinden dolayı o ürünün fiyatı düşecektir kendiliğinden. İnşallah biz o pozisyona en kısa zamanda geliriz.
Dolayısıyla 2023'ün aslında hedefi de yine üretim, yerli üretim, temiz ve kesintisiz üretim.
Evet, evet. Temiz ve kesintisiz. Çok doğru kelimeler gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Enerji uzmanı Bülent Kaçmaz'la konuştuk değerli izleyenler. Bugün enerjide ulusal planda açıklanacak. Bir kez daha altını çizelim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez tarafından piyasalar içinse günün en kritik konusu saat 14'te Para Politikası Kurulu Merkez Bankası tarafından yılın ilk faiz kararı açıklanacak diyelim. Bunlarla veda edelim. Yarın sabah 9.30'da bu ekrandayız.